Zorlarına gidiyor. Vallahi zorlarına gidiyor. Peygamber Efendimizin seçilmiş olması nasıl Yahudilerin zoruna gidiyorsa ya içimizdekilerin de zoruna gidiyor.
Onlar daha beter hocam.
He, daha beter ya. Zorlarına gidiyor ya. Peygamberimize bu kadar ihtimam zorlarına gidiyor ya. 18 bin alem. Hadi 18 tanesini sayın bakalım. Bırak 18 bin. 18 tanesini sayalım bakalım. Sayabilir miyiz ya? Ben geçen 20'ye kadar saydım. 21 diyemedim ya. 20'ye kadar alemi saydım. 21'i bir türlü uyduramadım. Bir türlü kalıp oturtturup da alem diyemedim. Yok ki. Sayamayız ya. 18 bin alem. Neyi nereden ne bileceğiz de dünya, gezegenler uzakta yukarıda, dünyadan büyük. Jüpiter'in içine 1000 tane dünya bile sığıyormuş. Ya büyük o kadar. Şey büyük. Güneş ve hakeza. Dünyanın kaç katı? 160 tane mi? Kaç katı var? Böyle büyük bu kadar. Onu gökbilimciler daha iyi biliyor. Biz şimdi burada yanlış beyanat olmasın. Yani büyük, dünya küçük. Biz neyiz biz? Bizde bir şey yok ki. Neye kibirleniriz, neye aldanırız, neye büyükleniriz kardeşim ya? Allah Allah. Beyazid el-Bestami Hazretleri Kuddise Sirruhu her sabah kalktığında ne yapıyormuş abi? Yüzüm değişti mi diye bakıyormuş ya. Günahkarım ben diyormuş ya. Allah yüzümü çevirdi mi acaba, ne yaptım ben diyormuş. Beyazid-i Bestami Hazretleri Kaddesallahu sirruhu aleyhi. Allah'ım şefaatini nail et biz ya Rabbi.
Amin.
Ya büyükler nasıl korkmuşlar Allah'tan ya. Nasıl korkmuşlar ya. Efendimiz de böyle Allah'tan sizin içinizde en çok korkan kim ya? Peygamberimiz ya. Allah Allah. En çok o korkuyor ya. Ya halbuki gelmiş ve geçecek bütün günahları affolmuş ki peygamberler günah işlemezler. Affolunmuş. Affetmiş. Yani günah işlemezler de. Ya günah bile işlese yazmayacak. Adamın zoruna gidiyor ya. Ma taqaddeme min zembike ve ma teahhara ve yutimme ni'metehu aleyk. Allah senin gelmiş ve geçmiş bütün günahlarını affetti. Allah sana nimet verdi. Adamın zoruna gidiyor ya. Niye diyor ona torpil yapmıyor? Sana ne oğlum? Sana ne lan?
Sanki babasının malı.
He, cebinden mi aldı? Çaldı mı? Yani peygamberi eleştiriyor. Biz senin sırtından yükü kaldırdık diyor. Bizim bir yeğenimiz var. Okuyor bir yerde. Gelmiş diyor ki bana amca diyor. Bizim hoca dedi ki diyor. Niye diyor bunun özelliği neydi diyor Allah diyor bunun sırtından şey ayet var ya. Elem neşrah leke sadrak ve vada'na anke vizrak.
Ve rafa'nâ leha zikrek. Kaldırdık diyor ya. Niye diyor bunu sırtından kaldırmış diyor. Özelliği ne? Onun özelliği peygamber olması. O peygamber olmuş, sen olamamışsın. Allah dilerse kaldırır üzerinde, dilerse kaldırmaz. Kime ne? Bu adamların zoruna gidiyor, zoruna. Peygambere neden böyle yani? İşte Allah diyor haşa ve adil. Ya kardeşim, <laughs> Yahudiler niye düşman oldular? Ya hani o ırktan gelmediği için. Yoksa peygamberimizin hak peygamber olduğunu herkesten iyi onlar biliyorlar. Herkesten daha iyi onlar biliyorlar. Peygamberimiz Mekke'de doğdu. Mescid-i Aksa'daki Yahudi yıldız ilmiyle bugün Süreyya yıldızı doğdu. Bugün Muhammed doğdu bu gece dedi ya. Bildiler. Hepsi bildi. Efendimiz küçükken Medine'ye dayıların yanına gittiğinde onun Ümmü Eymen annemiz, şeyler onların ne diyorlar? Nedimesi, hizmetçileri. Ümmü Eymen diyor, Ümmü Eymen benimdir, annemden sonraki annemdir. Radıyallahu teala anha. Orada adam bırak peygamberimizi, Ümmü Eymen'i tanıdı ya. Yahudi, alim. Baktı ya dedi, senden dedi birisi buraya gel, sen dedi Yesrib'den değilsin. Neredensin sen dedi. Dedi Mekke. Dedi seninle dedi bir çocuk var mı dedi böyle bir 5-6 yaşlarında. He? Dedi var dedi ama Ümmü Eymen annemiz abi akıllı akıllı. Bir baktı adamın başında şey var, Yahudi. Efendimiz böyle eskiden evler vardı. Evin önünde de bir avlular olurdu böyle. Anladın mı? Böyle yüksek duvarlı. Kadınlar, çocuklar orada çıkar çamaşırını yıkar, asar masar. Ya bir mahremiyet vardı ya. Bir örtünme bir şey vardı ya. Aha, balkonlara ya şeylere, pencerelere şey çekmiyorlar ya. Perde çekmiyorlar ya. Hele deyyusa bak ya. Perde yok ya. Perde perde. Ya avlu var avlu. Avlunun içerisinde büyük bir ev, oda, kapıdan dışarıya çıkamıyorsun. Avluya çıkıyorsun, ondan sonra caddeye çıkıyordun yani. Ruh buydu yani. Dedi seninle beraber bir çocuk var mıydı? Ümmü Eymen annemiz hemen koştu, Efendimiz'i tuttu. Baktı dedi ki o alim, Yahudi alim dedi ki kızım dedi buna sahip ol dedi. Bu dedi ahir zaman peygamberi dedi. Abi buna dedi sahip ol dedi. Biz dedi bunu Tevrat'ta, İncil'de okuduk dedi. Bu dedi ahir zaman peygamberi dedi. Ümmü Eymen annemiz Efendimiz'i ona elletmedi. Dedi ben dedi tutayım dedi. Yani dokunmayayım dedi ahir zaman peygamberine. Ümmü Eymen annemiz bırakmadı. Hemen Efendimiz aldı içeriye koştu. Böyle korudular ya. Canları pahasına korudular. Canları pahasına korudular.